Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Philips TV'de arka ışık nasıl kapatılır sorusuna bu videomuzda yanıt vereceğiz. Philips TV uzaktan kumandasındaki artı veya eksi tuşuna da basabilirsiniz. Ambilight'ı açmak ve kapatmak için Ambilight tuşuna basıyorsunuz. Yani arka ışığın diğer anlamı da Ambilight olarak telaffuz edebiliriz. Bu yan ışık anlamına da geliyor. Ambilight tuşunu göreceksiniz ve bu Ambilight tuşuna basarak arka ışığı kapatabilirsiniz. Açıkta kapatıyorsunuz, kapalıysa açıyorsunuz. Onun dışında Philips TV'nizin kumandasından menü butonunu tıklayın. Menüden ekran ayarları butonuna ya da ışık butonuna tıklıyorsunuz. Ayarlar butonundan ayarlar seçeneğine gelip ekran ışığı ve arka ışık kapatma, Ambilight kapatma işlemini yine bu adımı takip ederek de kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Philips TV'de gerçekten harika özellikler var. Yenilikçi televizyon modelleri Philips TV'de bizi karşılamaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.